Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı köstebek pasta yapacağız. İlk defa yapacağım ve sizlerle birlikte yapmak istedim. Dedim bu tarifi sevgili takipçi dostlarım da faydalansın, onlar da yapsın dedim. Şimdi ilk öncelikle 3 adet yumurtayı bir su bardağı şekerle köpük köpük olana kadar güzel bir şekilde çırpıyoruz. Evet, güzel bir şekilde çırptık, gördüğünüz gibi köpük köpük oldular. Şimdi diğer birkaç tarife baktım. Genellikle bir su bardağına yakın falan sıvı yağ kullanıyorlardı. Ama başka bir tarifte de 3 yemek kaşığı sıvı yağ. Dedim ki bu tarifi bir deneyelim bakalım. 3 yemek kaşığı sıvı yağını karıştırma kabımıza aldık. Daha sonra bir su bardağı ıspanak püresi, 10 yaprak ıspanağı yıkadım güzel bir şekilde. Daha sonra bir su bardağı suyla da haşladım. Ben içerisine bir iki yemek kaşığına yakında sıvı yağ koydum. Haşladıktan sonra daha sonra blenderla püre haline getirdim. Benim bir su bardağı ve bir çay bardağı değil, yarım çay bardağı pürem çıktı. Yani bir su bardağı yeterli olacaktır bu tarif için. Şimdi bunu da çırpalım güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel gözüküyor. Şimdi un ve kabartma tozumuzu, şeker vanilyamızı ekleyelim. 2-2,5 su bardağına yakında un kullanacağım. Şimdi azar azar dökeyim bunu. Daha sonra bir paket kabartma tozu, bir paket de şeker vanilyası. Şimdi bir çırpalım bunu.
Evet arkadaşlar, kullanacağımız tepsiyi güzel bir şekilde yağladık. Siz yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Kekimizin kıvamı, onu da göstereyim. Bu şekilde. Ben 2,5 su bardağı kullandım. Dediğim gibi kullandığınız malzemelere göre, ununuzun cinsine göre bu değişebilir. 2-2,5 su bardağı. Bunu siz kendiniz ayarlayın. Şimdi kek harcımızı tepsimize güzel bir şekilde döküyoruz. Daha yeni bardağın kenar kulpu olduğu için kesmekte zorlandım biraz. Ama bu yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, toplam 8 adet yuvarlağımız çıktı. Ve arta kalan hamurumuzu da blenderla küçük parçalara ayıralım. Evet arkadaşlar, şimdi de kekimiz pişerken biz de muhallebimizi yapalım. Şimdi 3 yemek kaşığı unu pişireceğimiz tencerenin içerisine alıyoruz. 4 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta ve 3 su bardağı süt. Daha sonra ocağa alıp bir çırpıcı yardımıyla unun, nişastanın topaklanmaması için güzel bir şekilde çırpıyoruz. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Güzel bir şekilde kıvam aldı. Ve ocağın altını kapatıp 1 yemek kaşığı tereyağı veya margarini içerisine koyuyoruz. Ve güzel bir şekilde karıştıralım, erisin.
Evet arkadaşlar, krem şantiyle kremamızı güzel bir şekilde çarptık. Güzel bir kıvam aldı gördüğünüz gibi. Ve şimdi yapım aşamasına geçelim. Bir tane kek kalıbımızı, pardon, kekimizi alıyoruz. Üzerine güzel bir şekilde sürüyoruz. Birazcık daha sürsek taşar mı? Evet, gördüğünüz gibi. Daha sonra diğer kekimizden alıp üzerine koyalım ve kenarlarına birazdan göstereceğim. Kremamızdan sürüyoruz. Daha sonra kek harcımıza bu şekilde kenarlarını buluyoruz. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Tepsimize koyuyoruz. Evet arkadaşlar, son bir dilimimiz kaldı. Normalde çift çıkmıştı. Birini köstebek şeklinde yaptım. Köstebek pasta şeklinde. Bunu da köstebek pasta şeklinde yapacağım. Ve pastamız bitecek. Yine kekimizin üzerine muhallebimizden bu şekilde koyuyoruz. Ve daha sonra üstüne kalan harcımız, kek harcımız. Şurada dökeyim ben en iyisi.
Diğeri de bu şekilde. Tabağımıza koyalım. Şimdi de süsleme aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, üzerini krem şantiyle süsleyeceğiz. Bir sıkma torbasıyla veya da bir sıkma aparatıyla üzerine şekiller verelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, süsleme aşamasını geçtik. Şimdi üzerlerine birer adet vişne veya çikolata, tercih tamamen size kalmış. Ben bu şekilde süslemek istedim. Diğer arta kalan kremam da boşa gitmesin diye diğer yaptığım pastalarımın üzerine döktüm. Ve üzerlerine de yine bu kekimizin kalan şeylerinden döktüm. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Ama gerçekten gün sofralarında, ne bileyim bir misafiriniz geldiğinde veya da canınız çok istediğinde böyle bir şey yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Şimdi ben bunları dinlendireceğim. Ertesi gün servis edebilirsiniz veya aynı gün içerisinde de yiyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer benden istediğiniz başka tarifler varsa bunu videonun altında yorum kısmında belirtebilirsiniz. Tekrardan başka bir videoda görüşmek dileğiyle esenlikle, sağlıkla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.